Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de trade lisansı alacağız arkadaşlar. İlk öncelikle trade lisansını aldığımız yeri bulmam lazım. Unuttum ya. Nerede? Şöyle bir etrafına bakacağım. Umarım bulabilirim. Tabii ki de bulacağım zaten. Böyle de karakterim çok tatlı olmuş bence. Daha yeni yaptım. Şöyle hemen hızlıca olması için buna bineceğim. Şöyle bir bakıyorum etrafıma. Şöyle bir küçülteceğim. Nerede diye. Evet arkadaşlar, şu an bakıyorum bakıyorum. Bir yerlerde olması lazımdı. Heh, şurada. Zaten videoyu durdurup bakmıştım ben. Şöyle hemen oraya gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen indim. Patenle gideyim direkt. Şöyle. Zaten pek eşya yok ya bende arkadaşlar. Hiç Robux yatırmadım. Yani yatıramıyorum da zaten. <laughs> Ama yatırmak da istiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an böyle gidiyoruz buraya. Uğur Böceği güncellemesinin yerindeymiş arkadaşlar. Böyle buradaki adamla konuşuyorsunuz. Hello diyor. İşte falan falan diyor. Evet arkadaşlar, konuştuktan sonra buradaki Enter'a basıyorsunuz. Böyle. Giriyorsunuz içine. Ama doğru cevaplamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi karşıdaki adamla konuşacaksınız. Yine. Böyle üstüne tıklayarak hemen geçin. <laughs> Yes diyorsunuz. Sonra bir adamla yine konuşacaksınız. İşte unicorn, show dragon falan verir misin falan diyor sanırım. İki tane bir şey diyor. İki bir şey ver diyor. O ne diyor? İki tane trade. Unicorn trade again trust me. Anlamadım da neyse. Okay diyor. Şimdi arkadaşlar, bu kesin scam olacak. Aynen, bakın ben ona unicorn veriyorum. O bana hiçbir şey vermiyor ve bu scam arkadaşlar. Dolandırılırsınız öyle. Hey diyor işte. Bu da ne diyecek? For free. Anlamadım yine. <laughs> Ama bedava bir şeylerden bahsediyor. Burada da bir şey demedi, <laughs> anlamadım. Oh my god, thank you. <laughs> Bunu anladım zaten. Gerçekten mi? Teşekkür ederim falan diyor. Mesela o bana veriyor. <laughs> Bu kesinlikle kabul bir şey yani arkadaşlar. O bana veriyor. Şimdi diyor ki oh my god, I just found, işte öyle böyle söylüyor. Robux'a karşılık ne verirsin diyor. Bu da diyor Robux mu falan olur falan diyor. Böyle 200 Robux diyor. Bana karşılığında bir legendary pet ver diyor. Bu da okay diyor. Yani okey.
Ben ona sanırım unicorn veriyorum. Bu kesinlikle scam arkadaşlar. Size az da Robux vermez zaten. Yani inanmayın bunlara. Şöyle hemen alıyoruz ve aldık arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Zaten kendisi çıkartıyor. Oku izliyorsunuz arkadaşlar. Yine o adamla konuşacaksınız. <laughs> Kadınmış. İşte böyle böyle diyor. Burada kitapta bizim yaptığımız trade'ler var arkadaşlar. <laughs> Ben diğer hesabımla trade yapmıştım. Bütün eşyalarımı almıştım. Onlar vardı. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. 20 abone yapalım lütfen.